Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kabuklu fasulye yapıyorum. İçine normal salça, soğan kavurdum burada so- sobanın üstünde. Şimdi fasulyemi koydum. Şimdi onu da göstereceğim size. Şunu götüreyim. Yemeği sobada yapınca bir şeye, içeriye bir mutfağa. Şu fasulyelerden arkadaşlar. Halam göndermiş bana. Şöyle. Taze fasulyeyi kırıyor. Böyle kurutuyor. Bu taze fasulye. Kurumuş fasulye değil yani. Dalında kurumuş fasulye değil. Kırılıp yeşil fasulyeyi kırıyor. Güneşte kurutuyor. Şöyle taneleri var dibinde. Şöyle. Gördüğünüz gibi köy fasulyesi. Tabi bu kabukların içinde de taneleri var. Şöyle. Yani taze fasulyenin kurutulmuşu. Ee, ben bunu iki yemeklik ayırdım arkadaşlar. Ee, bakın buraya haşladığım da bunun gibiydi. Böyle şişiyor zaten. Şişince de çoğalıyor. Bu bir yemeklik oldu şimdi. Ee, koydum sobanın üstüne sabahtan. İki defa suyunu değiştirdim. Çünkü kara suyu çıkıyor arkadaşlar. Suyu, e, su kararıyor. İki defa suyunu değiştirdim. Sıcak su koyuyorum tabii. Zaten pişti. Bayağı bir haşladım. Gördüğünüz gibi. Efe, e, önünde duruyorsun, ışıkta duruyorsun. Şöyle.
Fark etmiyor.
Bak. Gördüğünüz gibi taze fasulyenin kurumuşu. Bir de arkadaşlar ben içine, hatta biz yani içine bulgur koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Mısır yarmasından da oluyor. Bu sefer bulgurlu yapıyorum. Bir dahaki seferde mısır yarmasından yapacağım Allah izin verirse. Zaten hepsini yapsaydım bize fazla gelirdi. Bayağı bir vermiş halam sağ olsun. Babaanneme bırakmış. Babaannem de bana getirdi gelirken. Halamdan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Pişince tekrar gösteririm arkadaşlar. Çok pratik. Burada otururken sobanın üstünde zaten haşlanıyor. Hazır yemek. Bakın arkadaşlar bulgurlu fasulyem oldu.
Taze fasulyenin kurutulmuşu. Halama buradan çok teşekkür ediyorum. Allah daha çok versin. Bereketli olsun inşallah onunkiler de benimkiler de arkadaşlar. Şöyle tam bir kış yemeği. Gördüğünüz gibi muhteşem. Yanına pilav olmazsa olmazdı zaten. Pilavımı yaptım. Erik kompostumu yaptım. Şöyle bir de turşu koyarız. Mis gibi. Eşim şimdi işe gidecek birazdan. Onu gönderirim. Yeme- yemekleri yedirip. Buradan tekrar halama çok teşekkür ediyorum. Halacığım Allah razı olsun senden. Ee, sen olmasan e, ben bunu nereden bulup da yiyeceğim? Halam ordu, orduya gidiyor, yapıyor da bana da veriyor. Allah razı olsun.
Anne bir kitaptan yirmi yedi sayfa okudum.
Her sene veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi her sene veriyor bana. yirmi sayfa mı okudun?
yirmi yedi sayfa okudum.
Aferin kızıma. Bizden bugünlük bu kadar. Gel yanıma. Kızım çalışkan kızım benim. Dersini anlatıyor arkadaşlar. O arada şimdi teneffüse çıktı. Değil mi anne? Öyle. Bugün de bunları pişirdik. Bunları yiyeceğiz. Zaten dışarısı bayağı bir yağmurlu. Efe şuradan göstersin. Ee, kış geldi yani.
Bugün kar yağacakmış, değil mi?
Hayır. Yarın.
Bayağı buz gibi oldu dışarısı.
Çarşamba günü olur.
Çok şükür. Yani ben soğuk havayı seviyorum ya. Hoşuma gidiyor. Sıcak hava bunaltıyor beni. Şu karşıda kepçe var tarlada, ne yapıyor bilmiyoruz. Efe'cim hiç güzel çekemiyorsun şu anda. Sen karşıya bakıyorsun, buna bakmıyorsun.
Biliyorum.
Niye?
Aa evet, bir şey yapıyor.
Ben çekiyorum anne.
Anne kepçe.
Görünmüyor.
He. Ben sandım buradan görünüyor.
Yaklaştır.
Ay o kepçe nasıl batmıyor tarlaya? Her yer çamur ya. Bak bir sürü iki üç tane de adam var orada. Herhalde şey Efe tarlayı su basıyor.
Kazıyor.
Kanal açıyorlar, olabilir mi?
Olabilir.
O kepçe nasıl yürüdü o çamurda oraya?
İzleyeceğim.
Efe, Elif oradan in anneciğim, düşersin. Gösterelim dedik ama <laughs> kepçe görünmüyor. Bu tarafta kalıyor biraz daha. Tarla herhalde su alıyor. Kepçe girmiş ama her yer bıcık bıcık. O kepçe nasıl yürüyor tarlada şaşırdım. O, o yüzden dedim göstereyim size.
Tank gibi şeyleri var.
Öyle yani arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.